Üniversite sınavına giriyorum.
Hazırlandınız mı? Ne kadar süre hazırlanıyorsunuz?
Çok hazırlanmadım. Bir şansımı denemek istedim sadece. Aslında benim hayalim hukuk fakat o biraz zor gibi görünüyor. Çok iyi hazırlanmak gerekiyor. Adalet olabilir. 2 yıllık ya da 4 yıllık. Şu anda öyle düşünüyorum.
Peki
Hedefim o ama bakalım <laughs> başarabilecek miyiz? Yani bu yaşta, belirli bir yaşta biraz zor oluyor bazı şeyler. Elimden geleni yaptım aslında ama inşallah başarabilirim diye düşünüyorum.
kaç yaşındasınız?
Ben 45 yaşındayım. En son ilk bu zaten üniversite sınavı ilk.
Efendim?
Üniversite olarak ilk ama açıktan lise bitirdim. Ben ortayı ve liseyi açıktan okudum. En son 3-4 yıl oldu sınava girdiğim.
3-4 yıl önce.
Koş, koş, koş.
Bir kız daha var şurada ama. Kaça başlıyor ama.
Saat 10'da kapılar kapanıyor maalesef.
Sen buradaydın değil mi?
Seninkilerin haberi vardı. Kağıt istediler.
Seslendim sana gel diye.
23.
Tamam, haberi vardır. Alırlar mı artık, almazlar mı?
Abi şimdi öğretmen
Tamam, başka burada.
şimdi yolladı ya. Sen git gel dedi. Şey söylediler aşağıdaki.
Kızım sınava girdi. Şu anda o içeride ter döküyor. Biz de dışarıda ter döküyoruz. İnşallah hayırlısından kazanmasını istiyoruz.
Hemen gittiler aşağıdakilere de söylediler abi.
Bana kalsa alırım ablacığım. Yani hiçbir şey yok. Bak sana hatta seslendim son 2 dakika diye.
Tamam ben senden haber bekliyorum.
Ben niye benim yerime yerleştim?